Saat kaç?
Bilmiyorum Can, bakayım.
Dur dur. Ben biliyorum kaç.
O zaman ne soruyorsun? Zaten başım çatlıyor.
Saat kaç biliyor musun? Geç. Çok geç. Geçi geç geçiyor. Kızım ben seni her sabah beklemek zorunda mıyım? 2 saat önce kalktım ya. Bu saatte kahvaltı mı olur?
Üf, tamam Can. Özür dilerim, uyuyakalmışım. Allah Allah. Ay kahvaltı verandada.
Çıkar gözlüğünü.
Can başım ağrıyor.
Onu içmeden önce düşünecektin. Çıkar.
Ya ne oluyor sabah sabah?
Bana bir şey olduğu yok ya, sen kendi haline bak. Kahvaltı geç. Zaten akşamdan kalmışsın. Başkası olsa seni 5 dakika durmaz kovardı. Bu ne biçim iş ahlakı?
Ay iyi ki bir sabah geç kalktım Can. Ne var ki bunda?
Ya sen işi gücü iyice sallamaya başladın ama ha. Bravo valla.
Aa, Can, bir istiyorsan çikolata falan ye, ne bileyim duşa gir, bir ağla, sinirlerin yatışsın. Bu ne ya artık sabah sabah? Üf!
Ayşegül. Ben şimdi taşınacağım ya. İnsanlar dedikodu falan çıkaracaklar. Seni balayı yaptığımız otele göndereyim diyorum. Hem ortalıkta dolaşmazsın, ayak altında kalmazsın.
Ne?
Evet, hem sen o heriflerle tek başına baş edemezsin.
Ay istemem. Ayrıca balayı otelimizde niye tek başıma olayım Can? Hem burada olsam sana destek olurum, daha iyi olmaz mı?
Ya taşınacağım diyorum kızım, taşınacağım ya. Ne yanımda olması? Hem istemiyorum destek meslek ya. Olma destek meslek bana. Ne sıfatla olacaksın?
Can, senin neyin var? Hı? Yani öküzlükte bir level atladım, farkında mısın?
Kızım yok benim bir şeyim ya. Hiçbir şeyim yok. Herkesin bir gerçek yüzü vardır. Bu da benimki işte. Aksi lanet sinirli herifin tekiyim ben.
Can, ne diyorsun?
Benle ilgili hayal kurmayı bırak artık.
Nasıl yani?
Ya ben böyle kaba, saba, sinirli, agresif, abuk subuk herifin tekiyim işte görüyorsun.
Aa, deli deli olduğunu fark etmez derler ama sen bayağı farkındasın. Terapiste falan mı gitsen acaba?
Ayşegül! Benim bir şeyim yok ama sana fazla yüz verdim ben. Gel şimdi bu laubaliğin acısını çıkartalım biraz senden.